Merhabalar. SolidWorks Routing iki bin on altı çalışma hızınızı ve üretkenliğinizi arttıracak birçok geliştirmeye sahip. Bunlardan bazılarına göz atacağız. Birçok montaj tesisinde kabloları yönlendirerek belli bölgelerden geçirmek ve kontrol panelleri ile ekipmanlar arasında bağlantı kurmak için kanalları kullanırız. İş gücü tekrarını önlemek için SolidWorks Routing kabloların tanımlanmasında kanal yollarından faydalanabilir. Otomatik rota yeteneğini kullanarak kablonun ucundaki bir konektörü seçin ve sonra da kanal yoluna giren noktayı seçersiniz. Sonra kanal içerisinde kablo olan lokasyonu seçin. Son olarak sonlandırma konektörünü seçin. SolidWorks Routing otomatik olarak kabloları bağlar ve toplam kablo uzunluğu için kanal içerisindeki kablolama mesafesini dahil eder. Ayrıca tam kablolama yolunu ekran üzerinde gösterir. Bu özellik sayesinde kanal yoluyla kabloyu düzenlerken büyük bir zaman kazanabilirsiniz. Kanal tesisatı oluşturmada gelen diğer bir geliştirme ise otomatik tesisat özelliğidir. Bu özellik sayesinde kanal ağının parçalarının yerleşimini hızlıca yapabilir ve dikdörtgensel kanal sisteminin altyapısına kolayca adapte edebilirsiniz. Yalnızca başlangıç ve arzu edilen bitiş noktaları seçilir. Geometrik yerleşim ve kanal özelliklerine dayalı olası yön fonksiyonları aracılığıyla tesisat otomatik olarak oluşturulur. Kanalı arzu ettiğiniz nihai pozisyona sürükleyebilir ve kanal sisteminin diğer parçalarını ekleyerek kalan dalları tamamlayabilirsiniz. Bu parametrik tesisat oluşturma kabiliyeti, var olan herhangi bir kanal sisteminde yapılacak değişiklikleri etkili ve basit bir şekilde gerçekleştirmenize olanak sağlayarak tesisat süreçlerinizi hızlandıracaktır. Parçaların var olan kanalların dallarına otomatik olarak kenetlenebilir olması her şeyin doğru bir şekilde hizalanmasını sağlamaktadır. Otomatik tesisat oluşturma özelliği dairesel kanallar için de desteklenmektedir. SolidWorks Routing'de elektronik ekipmanlarda kullanılan esnek kablo desteğine yeni kabiliyetler eklenmiş ve kullanıma sunulmuştur. Elektronik cihazlar daha küçük ve daha kompakt hale geldiği için bu özellik yaygın olarak kullanılır hale gelmiştir. Eğer konektörler esnek kablo ayarlarına sahipse kablolama otomatik olarak bu özelliklerle devam eder. Kablolamayı manuel olarak tanımlama seçeneğine sahipsiniz ya da otomatik kablolamayı kullanabilirsiniz. Manuel tesisat oluşturmada parçaları hassas bir şekilde ayarlamak için ribbon manipülatörler kullanılabilir ya da noktaları özgürce sürükleyebilirsiniz.
Bir çizgiyi kullanarak tesisat hattı tamamladığınızda SolidWorks bükümlerle birlikte tamamlanmış kabloyu gösterir. Otomatik tesisat özelliğini kullanarak iki konektör arasında döndürülüp bükülmüş bir kablo yolu oluşturuyoruz. Kablodaki bu bükülme her iki konektör ucuna bağlanan kablonun hizalı ve uygun bir şekilde bağlanması için otomatik olarak eklenir. Uygun kablo tasarımını yapabilmek için spline eğri üzerindeki noktaların konumu ve dönüş açısı ihtiyaç doğrultusunda ayarlanabilir. Tasarımlarınızda elektronik devrelerinizin detay resimlerini daha hızlı bir şekilde oluşturmanıza olanak sağlamak için esnek kablolar harness teknik resimlerinde de desteklenmektedir. SolidWorks Routing iki bin on altıda gelen bu özellikler sayesinde tesisatlarınızı oluştururken daha üretken ve daha hızlı olacaksınız.